Sevgili öğrencilerim, genel tekrar videolarımızın dördüncüsündeyiz. Altın çivi diyorum ben bunlara. Önemli bilgileri sizlere vermek istiyorum hemen hızlı bir şekilde. Evet, sözcük türlerinden, sözcük türlerinden edatlar ve bağlaçları anlatacağım şimdi. Edatlar diyelim. Edat başka da nedir? İlgeç. Tek başına düşünülemeyen, kendinden önceki sözcüklerle grup oluşturan sözcüklere edat denir. Unutmayın arkadaşlar, en belirgin özelliği kendinden önceki sözcüklerle grup oluşturur, öbek oluşturur. Tabii bir kelime dışında sadece, sadece edatı ve sadece anlamındaki edatlar dışında edatlar kendinden önceki sözcüklerle grup oluşturur. Ben sadece kendi işime bakarım. Arkadaşlar grup oluşturmamış. Ama insanlar olayları kendilerine göre yorumlarlar. Göre, kendilerine göre. Gördünüz mü? Grup oluşturmuş. Yaşına rağmen senin için bir şeyler yapmaya gayret ediyor. Rağmeni tek başına alamıyoruz. Yaşına rağmen. Senin için, içini alamıyoruz tek başına, senin için. Ve sevgili arkadaşlarım, cümleyi ögelini ayırırken de buna dikkat etmeniz lazım. Edat grupları parçalanamaz. Çünkü edatlar grup oluşturur, değil mi? Hiç kimse bana senin kadar yardımcı olmadı. Kadar edattır. Senin kadar grup oluşturmuş. Çocuklara karşı sabırlıydı. Karşı, çocuklara karşı. Ama şöyle olmuş olsaydı, niçin bana karşı geliyorsun dediğimiz zaman bu edat olmazdı. Neden? Çünkü karşı öncekiyle grup oluşturmamıştır. Başlıca edatlar, gibi edatı arkadaşlar. Gibiye ne deriz biz? Benzetme edatı deriz, değil mi? Cümleye farklı anlamlar katar. Ben birazını vereceğim özet olduğundan dolayı. O da ablası gibi hareket ediyordu. Benzer. Akşam sekiz gibi gelirsin. Yaklaşık. Ve arkadaşlar gibi edatının yerine biz cümlede kullanımına göre galiba, sanki, misali gibi edatlar koyabiliriz, değil mi? O galiba seni tanıyor. O sanki seni tanıyor. O su gibi akıyor. Su misali akıyor, değil mi arkadaşlarım? Bunlar gibi edatın yerine kullanılabilen sözcükler. Kadar edatı arkadaşlar her zaman edattır ve genellikle son bildirir. Doğru mu?
Evet, cümleye tabii ki farklı anlamlar katar. Diş hekimliğinde mimarlık kadar istiyorum ölçüsünde anlamı içeriyor. Saat ona kadar sokaklarda dolaştım. Son nedir? on. Eve kadar yürüdüm. Son nedir? Ev, değil mi? Evet. Dek, değin, denlü bazı durumlarda kadar, kadar edatının yerine kullanılabilir. Karşın, rağmen arkadaşlar bakın. Karşın, rağmen edatı gerekenin tam tersine o anlamı içerir. Tam tersine. Geziye katılmasına rağmen gezmeyi değil oturmayı tercih etti. Bakın arkadaşlar, beklenenin aksine, değil mi? Baba çocuklarını çok sevmesine karşın sevgisini gizliyordu. Çok seven insandan ne beklenir? Sevgilini ishar, sevgisini ishar etmesini, açıklaması beklenir, değil mi? İçin sevgili arkadaşlarım, için edatı sesteşi bol edattır. Benim bütün videolarımda söylediğim şey şudur. Bir sözcük cümleye göre değerlendirilmeli. Evet, içini cümleye göre değerlendireceksiniz arkadaşlar. Madem geldiniz, çayımızı için, kahvemizi için, için çekinmeyin. Burada eylem, değil mi? Bunları söylerken için nasıl, rahat mı? Burada isim. Ablası odanın bir köşesinde için için ağlıyor. Zarf. E kardeşim biz hiç <laughs> edat olarak kullanmadık bunu. Hadi kullanalım o zaman. Bunları senin için yaptım. Mesela bir de şöyle önemli, madem kullanmadık kullanalım arkadaşlar. Mek için veya mak için kullanıldığı zaman amaç bildirir. Dığı için kullanıldığı zaman neden bildirir. Unutmayın ama ikisinde de gerekçe var. Doğru mudur? Lütfen dikkat edin arkadaşlar. Önemlidir. Amaç sonuç ve neden sonuç ilişkisinde biz içini göreceğiz, değil mi? Konuşmak için geldi. Amaç konuştuğu için cezalandırıldı. Neden? Göre nedir peki sevgili arkadaşlarım? Kendime göre bir gömlek aldım. Uygun. Uzmanlara göre, yani onların görüş anlamı içerebiliyor, içeriyor. Üzere sözcüğü arkadaşlar amaç için yerine de kullanılabilir, değil mi? Marketten çalışmak üzere, markette çalışmak üzere evden ayrıldı. Markette çalışmak için evden ayrıldı. İçin anlamı içerebiliyor. Ders bitmek üzere, neredeyse anlamı içeriyor. Yakın anlamı içerebiliyor. İki hafta sonra geri vermek üzere spor ayakkabımı aldı. Yani şart, koşul.
Konuşulduğu üzere hareket edici uygun anlamı içerebiliyor. Dolayı, yüzünden, ötürü, için. Bunların ortak özelliği nedir sevgili arkadaşlarım? Tabii ki neden sonuç ilişkisi katmaları, değil mi? Gerekçe bildirmeleri. Evet, doğruyu söylediğinden dolayı pek sevilmez. Doğru, doğruyu söylediğinden ötürü pek sevilmez. Doğruyu söylemesi yüzünden pek sevilmez. Doğruyu söylediği için pek sevilmez. Değil mi? Aynı kapıya çıkıyor. Arkadaşlarım lütfen değil sözcüğüne dikkat edin. Değil sözcüğü bakın cümleleri ve eş görevli sözleri bağladığında bağlaçtır. Ama yüklemin sonunda olduğu zaman edattır. Örnek mi istiyorsunuz? Alın örneği. Bu başarı senin değil, öğrencilerin değil, velilerin değil, hepimizin başarısı. Arkadaşlar ne yapmış? Tamlayanları bağlamış, değil mi? Yüklemin sonunda olduğunda benim aradığım sen değilsin. Burada edat oluyor işte. Sadece sözcüğü arkadaşlar her zaman edattır. Ve bir sözcük sadece anlamında kullanıldığı zaman da edattır. Ben sadece işim, beni sadece işim ilgilendiriyor. Evet, yalnız ancak bir tek, bir tek, sırf, salt sözcükleri evet sadece anlamında kullanıldığında edattır. Ben işe bir gün geç kaldım. Burada bir ha sadece anlam içeriyor. Burada edat ama ben işe bir gün geç kaldım dediğimiz zaman gün isim bir sıfat oluyor. Ve benim gibi benim hatama düşmeyin arkadaşlar. Cümleyi adam gibi okursanız <laughs> problem olmaz. Ben bazen hızdan dolayı göremeyebiliyorum. O yalnız babasından çekinir. Sadece son gün yanımda bir tek seval geldi. Yanıma bir tek seval geldi. Bir tek sadece anlam içeriyor. Yalnız ve ancak sözcükleri cümleleri bağladığında bağlaçtır değil mi? Yanıma geldi. Yalnız fazla kalmadı. Burada cümleleri bağlamış bağlaçtır arkadaşlar. Arabayı alabilirsin. Yalnız iki saat sonra getireceksin. Burada bağlaçtır ve koşul bildirmiş değil mi? İle. Arkadaşlarım lütfen dikkat edin. İle. Bazen hangi cümlede edat kullanılmıştır, hangi cümlede bağlaç kullanılmıştır, hangisinde edat kullanılmamıştır dendiği zaman biz ileyi adam yerine koymuyoruz. Ek olduğundan dolayı gözümüzden kaçabiliyor. Lütfen dikkat edin arkadaşlar. Önce edat bağlaç sorulduğunda önce ileye yani Leyla'ya bakın. Tamam mı? Unutmayın var mı yok mu diye.
Ve şöyle yapın. Acaba yerine V koyabiliyor muyum diye bakın. Yerine V koyabiliyorsanız bağlaç, koyamıyorsanız edattır. Zamanımızın çoğunu televizyonla bilgisayara harcıyoruz. V koyuyoruz, bağlaç. Artık bilgisayarla bu kadar uğraşmayacağım. Yerine V koyamıyoruz, edattır. Altın çivi. İle edatı bakın. İle edatı yani çok önemli bilgi bu. Altın çivi. Evet. Made in Hüseyin demeyeceğim arkadaşlar. Bunu ben hırsızladım. Çünkü şeyi anlatırken, Parnasizmi anlatırken bir sanatçı şey demiş. E, Parnasizm ölçü ve uyak altın çividir demiş. Çok hoşuma gitti. Ben de bunu arkadaşlar çaldım oradan. Altın çivi. Çok önemli bilgi. Olmazsa olmaz. İle edatı kiminle sorusuna cevap verdiğinde beraberlik. Neyle sorusuna cevap verdiğinde araç. Nasıl sorusuna cevap verdiğinde durum bildirir. Bu işimizi de kolaylıkla bitirdik. Nasıl diyor durum. Dışarıya arkadaşımla çıkacağım. Kiminle diyorsun? Beraberlik. Onu telefonla birkaç kez aradım. Neyle diyorsun? Araç bildiriyor ama edat değil mi? Yalnız ancak bir tek bir tek sırf salt. Evet, ben söylemeyeyim, siz söyler misiniz? Ne zaman edattır bu? Efendim? Tamam, doğru, doğru, doğru. Bu sözcükler her zaman edat değildir. Sadece anlamında kullanıldıkları edattır dediniz değil mi? Aferin, helal olsun, aslanlarım benim. Evet, ben tek matematikten çekiniyorum. Yalnız bir kere, evet arkadaşlar bu örnekleri zaten verdik. Ama şöyle olmuş olsa ben bir tek uçağa binmedim edat. Onu biz onunla bir düşünüyoruz arkadaşlar. Bir kelimesi edat değildir. Bir kelimesi zarftır değil mi? İkimiz de bir boydayız. Boy isim, bir boydayız sıfattır. Buraya yalnız geldim. Geldim fiil, yalnız zarftır. Çok erken gelecektim. Perşembeye ancak gelebildim. Bu da arkadaşlar çok zor. En erken gibi anlam içeriyor. Bu da zarftır tabii ki değil mi? Evet arkadaşlar, buna da altın çivi demem lazım aslında. Niye demedim ya? Tüh demem lazımdı. Bazı sözcükler tek başlarına edat değildir. Bu sözcükler e ve den ekleriyle öbekleşerek edat grubu oluşturur. E ve den ekleriyle öbekleşerek edat grubu oluşturur. Bunlar mesela e doğru, e karşı, e yakın. Den önce, den sonra, den başka, den yana, den beri. Sabaha doğru nedir? Ee, onlara karşı, sabaha yakın, akşamdan önce, sabah, ne o? İkiden sonra, Ahmet'ten başka, den yana gibi arkadaşlar. Evet bakın. Doğru söz, sıfat, doğru konuş, zarf, doğruyu buldum, isim.
Ama sabaha doğru eve geliyor edat. Eve doğru yürüyorlar edat. Çünkü önceki sözcükte öbek oluşturmuş değil mi? Karşı. Karşı komşumuz sıfat. Karşıya gittim isim. Büyüklerine karşı ne oluyor? E karşı edat oluyor değil mi arkadaşlarım? Altın çivi. Bazı edatlar cümlede edat grubu oluşturur. Oluşturulan edat grupları cümlede isim, sıfat, zarf gibi görevler üstlenir. Buraya Nedim gibiler gelmiyor. Kim gelmiyor? Nedim gibiler. İsim. Buraya dokuz gibi gel. Ne zaman geleyim? dokuz gibi. Zarf. yirmi kadar arkadaşım. Arkadaş isim. yirmi kadar arkadaşım. Sıfat. Akşama doğru eve geldi. Zarf. Öğleye kadar dışarı çıkmadı. Zarf. Seni kadar vefalı bir, bir insan görmedim. İnsan, vefalı sıfat, seni kadar nedir? Miktar zarfıdır. Değil mi sevgili arkadaşlarım? Evet, edatları bitirdik. Bağlaçlara geliyoruz. Bağlaçlar ne yapar diye sorsam ne dersiniz? Bağlar. Neyi bağlar kardeşim? Cümleleri ve eş görevli sözleri bağlar. Yani bağlaçların bağlama yönü ağır basar bakın arkadaşlar. Cümleleri ve eş görevli sözleri bağlar. İsimle isim, sıfatla sıfat, özneyle özne, nesneyle nesne. Başarılı ama itici bir yönetici sıfatları bağlamış. İster Ahmet'i ister kardeşimi nesneleri bağlamış. Futbolda ve basketbolda dolaylı tümleçleri bağlamış. Çok konuştum lakin dinletemedim. Cümleleri bağlamıştır. Ve ileyi söylemeye gerek var mı? Ve cümleleri ve eş görevli sözleri bağlar. İle eş görevli sözleri bağlar. Bunu anlatmayalım arkadaşlar. Verdik zaten değil mi? Tercih bağlaçları arkadaşlar. Hadi düşünün bakayım neler olabilir tercih bağlaçları? Söylüyorum. Veya, yahut, ya da, ya ya, ister ister, ya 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 evet ya istiklal ya ölüm, ikisinden birisi. Ya bu deveyi güdersin ya bu diyardan gidersin. Arkadaşlar bağlaçlardan, daha doğrusu bağlaçların bulunduğu yerde noktalama işareti olmaz değil mi? Bunu lütfen bunu unutmayın. Yani bunlar varsa, bağlaç grubu varsa ne olmaz? Virgül olmaz, nokta virgül olmaz. Yani noktalama işareti olmaz. Para senin paran. İster harca, ister fukaraya ver. Hay Allah ya. Burada yanlış yapmışım değil mi? Neden böyle bir şey yaptım? Bakın bu yanlış. Kasten yanlış yaptım ya. Siz fark edin falan diye, tamam mı? Böyle olmaz arkadaşlarım, tamam.
Bu akşam sinemaya ya da maça gidelim. Dolaylı tümleçleri bağlamıştır. Çünkü zira ki bunlar niye kullanılır arkadaşlar? Bunlar genelde gerekçedir, değil mi? Neden sonuç ilişki için, ilişkisi için kullanılır. Yukarıdaki bağlaçtaki açıklama yapar, neden sonuç ilişkisi kurar. O bugünlerde çok sıkıntılı. Zira açıklama yapmış, annesi çok hasta. Bu sıkıntıya katlanacağım. Çünkü sana söz verdim, bakın gerekçesi. Çok çalıştı ki sıkıntıdan biraz, çok çalış ki sıkıntıdan biraz kurtul. Neden sonuç ilişkisi. İstediğini almışsın, yüzün gülüyor. Yorum yapmış değil mi arkadaşlarım? Benim, benimle hiç ilgilenmiyorsun ki. Arkadaşlar sitem. Beni seviyor ki bana yardım etti. Neden sonuç ilişkisi. Ve ki bağlacı nasıl yazılır? Ayrı yazılır arkadaşlar. Ama ki bağlacı sim bohçam dediğimiz zaman arkadaşlar A bakın A yok. Sim bohçam ile başlayan e, bağlaçlarda bitişik yazılır. Nedir o sim bohçam? Sanki, illaki, madem ki, belki, oysa ki, halbuki. Burada nasıl yazılıyor? Burada ki'ler bitişik yazılır. Çünkü meğer ki dışında ayrı yazılır demiştik. Burada bitişik yazılıyor ama. D dahi bile. Bu bağlaçlar sevgili arkadaşlarım cümleleri bağlamaz. Eş görevleri bağlamaz. Genellikle anlamca bağ kurar. Yani nedir o? Evet, örtülü anlam diyorlar ya, örtülü anlam. Buna dikkat edeceksiniz arkadaşlarım. Bu bağlaç en büyük özelliği anlamca bağlaması. Bu konuda annem bile konuşmadı. Hoca dahi ona kızdı. D bağlacı bir sözcüktür. Bundan dolayı her zaman ayrı yazılır. T T olmaz. D ekiyle karıştırmamalı. Su içtim de kendime geldim. Cümleleri bağlamış. Neden sonuç ilişkisi kurmuş. Bu çocuk da sinemaya gidecekmiş. Ha, başka gidecekler var. Örtülü anlam arkadaşlar. Ders çalıştı başarılı olamadı ama anlamı içermiş işte. Bağlaçtır bu. Ama fakat yalnız ancak lakin ne var ki ne yazık ki oysa halbuki. Arkadaşlar bu bağlaçların olduğu yerde bir terslik vardır. Unutmayın. Bu bağlaçların olduğu yerde ne varmış? Bir terslik vardır. Anlamca ters sözleri bağlar. Altıncı, yalnız ve ancak sözcükleri cümleleri bağladığında bağlaçtır. Fakat sadece anlamında kullanıldıklarını edattır. Yalnız ona güveniyorum, edattır. Ona güveniyorum, yalnız o bana güvenmiyor. Burada bağlaçtır. Buraya geldim ancak burada çok kalmayacağım, bağlaçtır. Beni ancak başarı mutlu eder, edattır.
Evet. Ne ne? Arkadaşlarım bağlaç mıdır ne ne her zaman söyleyeyim bakayım. Bağlaç mıdır? Arkadaşlar ne ne bağlacı bakın cümleyi anlamca olumsuz yaptığında bağlaçtır. Ne güzel, ne kaliteli bir, ne güzel, ne kaliteli, ben yanlış vurguladım biraz önce, düzelteyim, özür dilerim. Ne güzel, ne kaliteli bir işin varmış. Burada güzel ve kaliteyi pekiştirdiğinden dolayı miktar zarfıdır. Ne güzel, ne çirkin. Güzel değil, çirkin değil, bağlaçtır. Ne doğan hük-, ne doğan güne hükmüm geçer, ne halden anlayan bulunur. Ve gönül tanrısına der ki, her mihnet kabulüm, pervam yok eliminden. Yeter ki gün eksil pen-, gün eksilmesin penceremde. Ne ne olumsuz yaptığından dolayı bağlaçtır. Peki bunun anlamca tersi nedir? Hem hem bağlacıdır. İkisi de anlamı içerir. Hem ders çalışıyor, hem telefonla oynuyor. Hem suçlu, hem güçlü, hem zengin, hem genç. İse arkadaşlar, e, ise dikkat edin arkadaşlar, karşılaştırma yaptığında bağlaçtır. Ama arkadaşlar karşılaştırma yapmıyorsa dilek şart gibidir. Makalede düşünceyi ispatlama amacı vardır. Denemede ise karşılaştırma var, bağlaç. O evde yoksa ben eve geleceğim. Eğer anlamı içerdiğinden dolayı dilek şart kipidir. M başka bağlaçlar da var. Meğer, ne de olsa, üstelik, yani, madem ki, hatta, ha ha, olsun olsun. Peki şöyle bir soru sorsam. Birisi meğer diyorsa nasıl bir durum içindedir? He, nasıl bir durum içindedir? Meğer diyorsa yanılgının içinde, yanılmıştır mutlaka. Ben onu dürüst biri sanıyordum. Meğer o üç kağıtçıymış gibi. Değil mi arkadaşlarım? Bir de mesela olsun olsun her zaman bağlaç değildir. Az olsun, öz olsun da fiil. Ama Seval olsun, Zekiye olsun, Kamile olsun iyi çalışıyor. Burada nedir? Bağlaçtır, değil mi? Biz onu çalışıyor sanıyorduk. Meğer o bilgisayarla uğraşıyormuş. Ali ile fazla uğraşmayın, ne de olsa bizim arkadaşım. Bunlar arkadaşlar nedir? Bunlar bağlaçtır dedik. Ünlem arkadaşlar. Ünlem nedir? Duygu yoğunluğu. Anilik bildiren sözlerdir, değil mi? Duygu yoğunluğu, anilik bildiren sözlerdir. Aniden ortaya çıkan duygu yoğunluğu anlatan sözcükler ünlem deniyor. Emir, aşırı istek, tehdit, seslenme bildiren sözler ünlem olabilir. Sevgili arkadaşım, lütfen sessiz ol. Aman Allah'ım, anne, ee, yeter artık, ben bu işte yokum. Arkadaşlarım, peki ünlem nereye konur? O sizin bileceğiniz iş. Mesela ee, yeter artık Deyip ünlem de koyabilirsiniz. E, yeter artık virgül ben bu işte yokum deyip sona da koyabilirsiniz. Fark etmez. Yaşasın deyip ünlem koyabilirsiniz. Takımı büyük harfle başlatıp sonuna nokta da koyabilirsiniz. Yaşasın takımı şampiyon oldu deyip böyle de yazabilirsiniz. Tamam mı sevgili arkadaşlarım? Duygu yoğunluğu olan sözlere biz ne diyoruz? Ünlem diyoruz.